Herkese selam arkadaşlar. Evet, bugün sizlerle beraber Bedwars oynayacağız arkadaşlar. Videonun başındayken kanalıma abone olup videoyu beğenseniz sevinirim. Neyse arkadaşlar, ben direkt giriyorum, bakalım girelim. Evet arkadaşlar, başlıyor sanırsam, bakalım sürekli böyle çıktılar falan filan da. Tamam, şu an başlıyor. Hadi başlasın. Tamam, ben yeşil... Bu nedir ama arkadaşlar, şuna baksanıza hani. Herkes 4 kişi, ben niye tek kişiyim? Tek bir adam vardı çıkmış. Nerede çıktı? Zaten 3 kişi oluyordum. 2 takım arkadaşım da çıkmış yani, bu nedir? Neyse. Şu an zaten her türlü bir kıracağım da neyse. Şuradan içiyorum görünmezliği. Saldıralım. Kıralım. Bu arada ejderha sesi gelmiyor arkadaşlar. Ben kapamışım büyük ihtimalle onu. Genelde öyle yapıyorum. Bakalım. Aha, kırdım lan. Şimdi tamam. Öleceğim sandım bu arada arkadaşlar. Böyle bir yukarı çıkmam lazım. Karşım bu yol birazcık işime yaradı ya. Neyse tamam. Zıplamam ne kadar var? 10 saniye. Şurada fall damage alıyor muydum? Hacker mı? Karşım zıplama var. Hani videodayım bir de. <laughs> Neyse. Arkadaşlar anlamamış olabilir, normal. Evet bakalım arkadaşlar, ikinci partla devam edelim. Daha deminki 4 tek kişiydim. 4 kişi girdiğim halde ve ölmüştüm. Şimdi 4 kişiyiz en azından. Bakalım. Şuradan alalım. Bu sefer kazanmasam olur arkadaşlar. Kazanmak zorunda değilim. Geçen el hani kazansam oradan çevirebilirdim de. Neyse, çok önemli değil dediğim gibi. Bu haritayı da çok sevmiyorum ya. Bu haritada kesin kazanalım bu arada. Çok böyle şey var da. Neyse şuradan bir atalım ne var ne yok. İkinci part olarak bakalım. Kazanırsam iyi olabilir. Bizimki oradan gidiyor. Sarı geliyor. Karşım sarı sen bana saldıracaksın değil mi? Karşım hani amacın neydi? Hani hiç böyle arkadaşlar mantıklı düşünce hiç böyle bir şeyin olduğunu anlamıyorum. Adam atlayıp bana var. Bir kill içinde yapmazsınız ya. Neyse. Çok saçma. Şuradan alayım. Sarıyı gidip bitirebilirim arkadaşlar gayet bir şekilde, kolay bir şekilde diye düşünüyorum. Yani bunu yaptıktan sonra hiçbir şekilde iyi oynadığını düşünmüyorum. Neyse. İki takım kırıldı bu arada, gayet iyi. Oyunun başında. Biz kırılmayız umarım ya. Hani base'i birazcık salacağım ve kırılabiliriz. Tamam, bizimkiyle gidelim. Bizimki nerede lan? Bizimki yok muydu? Bizimki değilmiş arkadaşlar. Kardeşim gel sen ya. Bak şimdi ne yapacağım. Tamam, bizimki burada. Devam et kardeşim sen.
Öyle atlamasaydın iyi de neyse. Beni görmediniz değil mi? Kardeşim bak sen sinirimi bozuyorsun. Gel. Bakalım şimdi altımı kıracak bu arada. Birini aşağı atabilirim. Lan dur dur, bloğa girdim. Ya bak bloğa girdim orada ya arkadaşlar. Çıkamadım da. Neyse. Doğru düzgün malzeme de yok. Şuradan alayım. Adamların base'ine gizlice girmem lazım. Kim geliyor ya? Yok tamam, gelen giden yok. Kırmızı ve mavi birbirini bitiriyor gerçi. İyi o yüzden. Şunu şöyle yapacağım. Ortayı falan mavi sömürüyor sanırsam. Neyse dur şuradan gideceğim. Sarıyı bir kırarsam arkadaşlar rahat edeceğim. Şu an. Çünkü biz kıracağızmışız gibime geliyor neyse. Bakalım şunu şöyle yap. Sadece saldırmaya odaklı da arkadaşlar çok iyi oynamıyorlar açıkçası. Yani taktiksel açıdan şey yapmıyorlar. Baksana adam gelmeye çalışıyor sürekli. Beni kesince bir şey olmayacak kardeşim. Helal be. <laughs> Bizimki kırdı, biri de son anda düşmüştü neyse. Kırmızı karşım. Bak gözüne bakmıyorum. Git ve öl. Bana saldırırsa ölür bu arada kırmızı. Tamam kırmızı geri kaçmış. Bize gelen giden yok değil mi? Aynen. Böyle bir yerde çünkü şey olmaya öleceğim falan. Neyse şöyle bir gidelim. Tamam bizimkiler aşağı düştüğüne göre gayet iyi. Demir kılıcı var ya. Neyse dur. Ölmem bir anda niye arkadaşlar? Doğru düzgün bende malzeme yok ya. Kardeşim bak tüm base'i sömürüyor biri, tamam mı? Ama şey yok hani. Baksanıza herkes bizde deri set. Adamda demir set demir kılıç vardı arkadaşlar. Yani <laughs> dördümüz de alsak anca keseceğiz adamı. Şuradan bir alayım. Bizde set olan biri yok daha doğrusu. Neyse şuradan alıyorum. Biraz daha alayım ya. Biraz lag var sanırsam arkadaşlar. Normal. Adamlar şimdi saldırmaz sarılı. Hani biz saldırmadığımız sürece diye düşünüyorum. Bir kişi kaldı. Diğer şeylere gideyim ben. Tamam sarılı öldü zaten. Bizim sharpness açtı. Güzel. Karşım selam. Sen kaldın. Bir de şurada mavili var. Tamam. Şuradan ortaya falan gitsem bu bizimki şey yapmaz değil mi bana? Bizimki dedim de şu adam ya. Bana bir şey yapmaz umarım. Şöyle geldim sayılır.
En azından ne bileyim arkadaşlar, ortayı sömüreyim yani, değil mi? Elmas set falan çekeyim yani. Diyeceğim de ortayı bir sömürmüş. Ortayı kim sömürdü acaba? Neyse. Hala tepede mi lan yoksa, dur. Neyse şuradan bir arkadaşlar alayım ne var ne yok. Bir tane daha alacağım, geri döneceğim. Bir adamların yerine bakayım. Adam şuradaydı, bir tane kırmızılı. Sonra bizimkiler kapışıyor. Kırılacağız mı lan? Karşı Base'de umarım biri vardır. Kırılmayalım lan. Bizimki TNT. Neyse. Tamam helal. Bizimkiler arkadaşlar kesti, iyi. İki kırmızı da kaldı. Bu iyi bir şey. Buradan alalım. Karşı nasıl kırıldık lan? Adam görünmez miydi? Adam benim yolumdan mı geldi cidden? Adamı görmedim ki arkadaşlar. Nasıl görebilirim gerçi, ben şuradayım. Tamam adam öldü de arkadaşlar, hani verdiği hasara bakın yani. Adamdan çıkan malzemeye bakın bir de. Gayet iyi. Adam bir vuruşta benim sanırsam arkadaşlar 7 kalbimi falan götürdü ya. Oldu meş falan diyelim de. Yani büyülü demir kılıç arkadaşlar çok güçlü bir şey. Benim bir de setim yok. Orada ölebilirdim yani, neyse. Şuradan şunu alıyorum. Şu an ölümsüz <laughs> oluyorum böylelikle. Tamam. 5 tane bizimkilere atsam bir işlerine yaramaz arkadaşlar. Açıkçası hani o yüzden kendim kullanacağım. Bir görünmezlik alayım en azından. Hatta bir tane de jump alayım. Evet tamam. Karşım. Oraya doğru gidelim yavaştan. Tamam. Bizimkilerle beraber saldırabiliriz. Nerede? Blue Base'deymiş, tamam. Mavi şurada arkadaşlar sanırsam. Bizimki oraya baktığına göre aynı. Sen de mi kaldık kardeşim? Tamam. Bu arada şey yapacağım arkadaşlar. Ortadan gideceğim. Görünmezlik ve zıplamayla ağaca 2 saniyede çıkarım diye düşünüyorum. Bir anda yanında biteceğim. Kardeşim hatta sen hazır mısındır? Şöyle bakalım. Hop şöyle çıkalım. Oradan oraya, oradan oraya zıplarsam çıkabilirim. Tabii düşmezsem. Tamam ya, tamam. Olduğum yedim diye benim şey gözükmüyordur umarım. Kafam oraya buraya çarpmasa bile. Tamam. Ağaca çıkmak da zor arkadaşlar yani. Kardeşim selamünaleyküm.
Allah belanı arkadaşlar. Bir şey diyeyim mi? Kazandık da adamın yaptığı şeyi gördünüz mü? Adamı aşağıya attım. Adam bana meteor attı. Hani adamla yer değiştirdik bildiğin. Neyse. Saniyelik olarak kaybettim de neyse çıkalım. Evet arkadaşlar, adamın yaptığı hani çok iyi bir şeydi bu arada. Sonunda meteor attı ve yerimiz değişti resmen. Böylelikle hani garip bir şeydi ama kazandım yani arkadaşlar sonunda. Adamı öldüren bendim. Neyse arkadaşlar, kanalıma abone olup videoyu beğenirseniz sevinirim. Bu videoluk benden bu kadar. Hoşça kalın. Bay bay.